Namazın mekruhları. Namazın mekruhları nelerdir? Namazda yapılması hoş karşılanmayan davranışlara namazın mekruhları denir. Genel olarak namaz için öngörülmüş bulunan biçimsel yapıya aykırı olan davranışlarla namazın gerektirdiği saygı, tazim, tevazu, boyun bükme ve sükûnet haline de aykırı olan ve namazda kalbi meşgul edecek ve insanı ibadetin gerektirdiği kalp huzurundan ve huşudan alıkoyacak davranışlar mekruh sayılmıştır. Bunun yanında namazın vaciplerinden ve sünnetlerinden birini terk etmek de mekruh sayılmaktadır. Namazda mekruh sayılan şeyler şunlardır. bir. Bir zararın giderilmesi veya namazın tamamlanması amacı olmaksızın namaz dışı bir davranışta bulunmak. Mesela alnı secde mahalline yerleşmesini engelleyen sarık ve bunun gibi şeyleri çekmek, namazın tamamlanması amacı taşıdığından ve akrep gibi zararlı hayvanları öldürmek de bir zararın giderilmesi amacı taşıdığından mekruh sayılmamıştır. Buna karşılık parmak çıtlatmak, giysisinin kolunu kıvırmak, bunu gerektiren bir özür olmadığı halde peş peşe olmamak üzere birkaç adım yürümek, sinek ve bunun gibi haşeratla meşgul olmak gibi davranışlar mekruhtur. iki. Namaza ilişkin fiilleri özürsüz yere namazın sünnet ve adabına uymaksızın yerine getirmek. Mesela bir özrü olmaksızın duvar, direk, baston ve bunun gibi bir şeye hafifçe yaslanmak. Daha dizleri yere koymadan elleri yere koymak. Secdeden kalkarken dizleri ellerden önce kaldırmak. Oturuşlar esnasında bağdaş kurmak veya dizleri dikmek. Kıyam esnasında elleri yana bırakmak. Erkekler için secde esnasında kolları tamamıyla yere yapıştırmak böyledir. üç. Kıyam, rükû ve secde aralarındaki tekbir ve zikirleri kendi yerlerinden sonraya bırakmak. Mesela kıyamdan rükûya vardıktan sonra Allahu Ekber demek. Rükûdan doğrulduktan sonra Semiallahu limen hamide demek mekruhtur. Rükû tekbiri alınmaya ayaktayken başlanmalı, rükûya varırken bitirilmelidir. Sözle fiil eş zamanlı olmalıdır. dört. Namazda esnemek, gerinmek ve boğazı açıyormuş gibi yapmak. Mümkün olduğunca esnemeyi önlemeye çalışmalı, esnemek durumunda kalınca sağ elle ağzı kapatmalıdır. Nezle ve bunun gibi sebepten burnu akan kişi burnunu mendille siler. Grip olan kişi de öksürecek olduğunda ağzını eliyle veya mendiliyle kapatmalıdır. Bu durumda olan kişilerin mescide gelmeleri de mekruhtur.
beş. Namazdayken verilen selamı el veya baş işaretiyle almak. Tahrimen mekruh olan bu fiille kimilerine göre namaz bozulur. altı. Namazda gözleri yummak. Gözleri sağa sola veya aşağı yukarı çevirmek. Başı hafifçe bir tarafa çevirip bakmak. yedi. Abdesti sıkışık olduğu halde namaz kılmak. Hazreti Peygamber sıkışık durumda olan veya yemek hazırken namaza duran kişinin namazının faziletinin tam olmayacağını belirtmiştir. sekiz. Elbise, vücut veya namaz mahallinde namazın geçerliliğine engel olmayacak miktarda necaset bulunduğu halde namaz kılmak. Dinen necis sayılmamakla birlikte kirli elbiseyle namaz kılmak da mekruhtur. dokuz. Temiz olmayan şeylere karşı ve bunların yakınında kişinin kendini ibadete vermesini engelleyecek ve zihni meşgul edecek yerlerde namaz kılmak. Ateşe ve puta tapma inancını çağrıştırması düşüncesinden hareketle ateşe, insan veya hayvan tasviri bulunan resim veya heykele karşı namaz kılınması mekruh sayılmıştır. Aynı şekilde bir insanın yüzüne karşı namaz kılmak da mekruhtur. on. Başkasına ait bir yerde veya başkasına ait bir elbise içinde sahibinin izni ve rızası olmaksızın namaz kılmak. on bir. Dişlerin arasında kalmış, yutulması namazı bozmayacak miktardaki yiyecek kırıntısını yutmak. Yutulan şey nohut tanesi büyüklüğünde olursa namazı bozar. on iki. Cemaatle namaz kılarken imamdan önce rükû ve secdeye gitmek veya ondan önce rükû veya secdeden doğrulmak. on üç. Namazda kıraate ilişkin mekruhlar daha ziyade kıraatin sünnetlerinden birinin terki sebebiyle olur. İkinci rekatta birinci rekattan daha uzun okumak böyledir. Bir rekatta bir surenin iki kere okunması veya farz namazlarda ilk iki rekatta Fatiha'dan sonra aynı surenin okunması mekruhtur. Nafile namazlarda mekruh değildir. Fatiha'dan sonra sürekli olarak belirli bir surenin okunması, başka surenin okunmaması mekruhtur. Fatiha'dan sonra okunacak surelerde Kur'an'daki sıraya uymamak. Mesela birinci rekatta Kevser suresini okuduktan sonra ikinci rekatta Fil suresini okumak mekruhtur.